Evet arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bugün Sat ve Surf oynayacağız. Arkadaşlar ben yükleyip bir şey yap. Öğretme biliyoruz. Dünyanın en kolay şeyi. Bu arada Entity üç yüz üç C V bize gelsene. Sana bir şey söyleyeceğim. Acil söylemem lazım da. Yalnız telefonunla gel. Arkadaşlar kanala ve like, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Çok uğraşıyorum bunlar için. Bir, bir edit saatimi alıyor resmen. Lan oğlum neyse ama iyi topladık ha parayı. Complete. Bu arada arkadaş olmak isteyen Free Fire'da e, ay e, P U B G'de arkadaş olabiliriz. İsim Orion sıfır bir P U B G. Evet. Videomuz on saniye olacak. Saat ve Surf videoları çok geç bitiyor çünkü. Lan oğlum sen buraya nasıl geldin? Amık. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın. Baya bir zorlaştı. Uf. E benim elmasım var. Baya bir koşmuşum.
Arkadaşlar beni bir yüz abone yapar mısınız? Ama hızlı olmasın sonra abone biniyor. Hızlı yaptıktan sonra abonem hemen iniyor hemen. Bu arada Borul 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 Edit Borulu Kral e, yüz kırk iki kanalına abone olmayı unutmayın. E, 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 şey Yüce Usta Lox'un kanalı Yüce Usta Lox'un kanalı e, silindi. Ondan e, çekemiyor. E, yeni kanalı. Arkadaşlar inşallah bu da çok görüntümü alır. Videolarım silin-, silindikten sonra hiç video gelmiyor ha. Siz de haklısınız biraz ama. Bu sefer zamanında video gelecek. Abi okulların açılmasına daha iki gün daha var. Neyse daha dört günümüz var lan. Aga be, yak be. Yeniler bu ne diyor, eskilerin gözü yaşlı. Değil mi Gardiyan Bey? <sighs> Bu ne? Gardiyan bak peşimden git. Şükür gardiyanın o şişko göbeğinden göremiyorum. Patates ya. Dünyadan büyük göbeği var. Arkadaşlar o gardiyan e, şişko. Ama beni nasıl o kadar koşarak yakalıyor? Aga be. iki saat iki dakika e, birazcık sessiz olacağım.
Arkadaşlar bayağı bir zor. <laughs> En zor yere geldim. Hemen yandım. Neden? Kaplumbağa treni. Arkadaşlar okulda bir tane çocuk e, bize neden diyor. Çocuğa kaplumbağa deden dedik. Arkadaşlar çocuk diyor ki benim dedem kaplumbağa değil. Benim dedem kaplumbağa değil ki. Tövbe estağfurullah. Orada gülmekte öldük kuzenimle. Çocuk da kuzenimin sınıfında dördüncü. Ya oğlum bu ne? Kefo gibi. Zor atlamış. Oğlum ben konuşmayacaktım da iki dakika geçti. üç dakika konuşmadım. Hı, tren de bak böyle. Anladın? Oğlum. Ya oğlum. Konsantremi kaybettiriyorsunuz. Savame? Oo, what is wrong? Wow. Hangi gorum aramışta? Döne, döne, bu arada deneme efsanesi gelecek birazdan. Ondan hazır olun. Oğlum açılıyor. Umut. Arkadaşlar bu arada ee, Y T Patron videosuna niye hiç şey gelmiyor biliyor musunuz? Maalesef ki hesabı sattı. Sattı gitti. Hesap gitti. Bak gelmeyi unutma Entity üç yüz üç C V. Telefonunla gel. Video çekeceğiz. Şarjını yüz yap. Oğlum harbiden bugün birazcık değişik mi oldu? Neyse. Arkadaşlar bir gün canlı yayın açacağım. Ama yüz abone. yüz abone olayım. yüz abone olduğu gibi canlı yayındayım. Oğlum bak tehlikeli tehlikeli trenlerin önüne atlıyorum. Hep böyle olacak zorunda mı?
Zor. Lan sen nasıl zıplıyorsun? Oradan düşmen lazım değil mi? Ayağa takıldı sonunda. Düşünsenize gardiyan ölmüş. Bu oyunun hilesini açayım mı? Oğlum zor yerlerden geçmek istemiyorum ama sahte sorsuz galiba çok seviyorsunuz ha. otuz dört görün otuz dört görüntüleme almış diğeri. Eğer o da o videom da silinseydi valla yemin ederim ki o YouTube'u kapatırdım ha. Açarya da eskiden bize e, not yazmıştı. Tam okuyamadım çünkü tövbe estağfurullah. Neden? Çünkü okuyamadım biliyor musunuz? Neden okuyamadım? Oğlum ben İspanyolca mı? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.